Yine Ankara'nın ünlü tatlarından Güdül leblebisinin kaybolmaması için çalışmalar devam ediyor. Güdül Belediyesi geleneksel leblebiciliğin devam etmesi için 3 imalathaneyi hayata geçirdi. Odun ateşinde kavrulan leblebiler kooperatif marketlerinde satılıyor.
Meşhur Güdül leblebisi bölgede yetişen nohuttan yapılıyor. Geleneksel yöntemlerle üretiliyor. Ankara'da Güdül Belediyesi leblebiciliğin unutulmaması için proje geliştirdi. Leblebiciler Sokağı için harekete geçti.
Leblebiciler Sokağı tamamen leblebiciler vardı zamanında. Ama işte yıllar itibariyle biraz kaybolmaya yüz tutmuştu. Biz belediye olarak 3 tane imalathane burada faaliyete geçirdik.
Leblebiler eski tezgahlarda hazırlanıyor. Odun ateşinde leblebi tavalarında kavruluyor.
Şimdi makinelerde kavrulan leblebi buharını kaçırmıyor leblebinin. Bizim leblebi kadar lezzetli olmuyor. Odun ateşinde kavrulan leblebi daha lezzetli. Asırlık leblebicilik, ben babamın yanında çırak yetiştim.
Nohutta gluten yok. Bu çölyak hastalarıyla ilgili glutensiz ürünler lazım. Burada ocağın bir tanesini ona yönelik çalıştıracağız. O da ayrı bir saha oldu bizim için.
Geleneksel yöntemlerle üretilen Güdül leblebisi hem imalathanede hem de Ankara'daki çeşitli kooperatif marketlerinde satışa sunuluyor.
Proje ile leblebiciliğin devam ettirilmesi hedefleniyor.